Herkese merhaba. Şimdi mantarlardan bahsetmek istiyorum. Kırda, ormanda veya bahçede gezerken çevrenizi dikkatle incelediğinizde ağaç diplerinde veya gövdelerinde mantar adı verilen canlıları görebiliriz. Bu canlıları toprağa bağlı olmaları bakımından ilk başta bitkiye benzetebiliriz. Ancak mantarlar bitki değildir. Çünkü mantarlar besinlerini dışarıdan hazır alır. Ayrıca çiçek ve yaprakları da yoktur. Mantarlar nemli ve ılık bölgelerde yaşarlar. Örneğin hava, su, toprak, besinler ve canlıların üzerinde yaşayabilirler. Mantarlar, şapkalı mantarlar, küf mantarları, maya mantarları ve parazit mantarları olmak üzere toplam 4 grupta incelenir. Şapkalı mantarla başlayalım. Bu mantarlar genellikle ormanlık alanlarda ve ağaç diplerinde yaşayan canlılardır. Tıpkı bitkiler gibi toprağa bağlı yaşarlar. Besin olarak tüketilen şapkalı mantarlar B vitamini yönünden oldukça zengindir. Ancak bazı mantarlar zehirli olduklarından besin olarak tüketilemez. Mantarların şekline veya rengine bakarak onun zehirli olup olmadığını ayırt edemeyiz. Bu nedenle doğada bulduğumuz her şapkalı mantarı tüketmemeliyiz. Kültür mantarı, kuzu göbeği, istiridye yenilebilir mantarlardan bazılarıdır. Küf mantarlarıyla devam edelim. Küf bir mantar çeşididir. Uzun süre açıkta ve nemli ortamlarda bırakılan yemek, ekmek, salça, meyve, sebze gibi çeşitli besinlerin üzerinde yaşarlar. Üzerinde yaşadığı besinleri çürüterek bozulmasına yol açar. Bu nedenle bozulmuş besinleri tüketmemeliyiz. Küf mantarlarının zararları dışında yararları da vardır. Örneğin penisilin adı verilen antibiyotik küf mantarlarından elde edilmiştir. Şimdi de maya mantarlarına bakalım. Maya mantarları da mikroskop yardımıyla görülebilen canlılardır. Mantarların bir çeşidi olan maya mantarları sıcaklık, besin ve nem bakımından uygun olan ortamlarda hızla çoğalırlar. Hamurun mayalanmasında, sütten peynir elde edilmesinde bu mantarlardan yararlanılır. Son olarak parazit mantarlara bakalım. Parazit mantarlar insan, bitki ve hayvanların üzerinde yaşayarak bu canlılara da hastalıklara yol açarlar. El, ayak, tırnak ve deride sık görülür ve genellikle kaşıntı yapar. Bunun dışında saçın bir bölümünün dökülmesine neden olan saç kırana ve bebeklerin ağzında pamukçuk oluşmasına da neden olabilir. Parazit mantarlardan korunmak için hijyene dikkat etmeliyiz. Başkasının kullandığı çorap, terlik, toka ve tarak gibi eşyaları kullanmamalıyız.